Kılıç komutanım? Kılıç, dinlemedeyim. Komutanım, Nihat Kod adlı terörist bugün saat 16.30 itibariyle etkisiz hale getirildi. Tekrar ediyorum. Nihat Kod adlı terörist etkisiz hale getirildi. Aferin Kılıç. Hepinizi alınlarınızdan öpüyorum. Aferin size. Sağ olun komutanım. O iki arkadaşımızla irtibat kurabildiniz mi? Emre ve Galip ne durumda? Arıyoruz komutanım. Henüz irtibat sağlayamadık. Onları bulun yüzbaşım. Onları bulun. Emredersiniz. Bölgede jandarma birliği, hudut devriyesi kim varsa irtibata geçin. Ayrıca helikoptere olan birliklerle de konuşun. Onları süratle oradan tahliye etmemiz lazım. Emredersiniz komutanım.

Sen çok kan kaybettin. Sen ne böyle ciddi konuşuyorsun? Vuracağım lan beni manyak. Tamam dinle. Bak şimdi o, o kurşunu bacağından çıkarmamız lazım tamam mı? Tamam. Anlıyor musun? Tamam. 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 Ve bunu eski usullere göre halletmemiz lazım. Tamam. ...ses çıkarmamamız lazım. Hani şu ses... ...ışık kamuflajı falan hani. Biliyorum <laughs> Galip, biliyorum. Tamam. Şimdi... <laughs> tamam ben... ...ateş yakacağım, sen... ...kaybedecek misin lan? Galip... ...gerçekten bir <laughs> ...sürekli tamam, tamam dedirtiyorum. Ay git ne yapacaksan yap, hadi. <laughs> Aynen kardeşim. Да, okay. Var mı bir şey? Burada değiller komutan. Ya beyler dilim var mı ya da şu cesetlerin arasına falan bakın. Yani Allah korusun ama ne bileyim. Bakın işte. Buradalarmış ama kirişi kırmışlar komutan. Öyle öyle. Baksana bizimkilere ait bolca mermi var. Bayağı da var ha. İyi de nereye gitti bu herifler ya? Neredeler bilmiyorum komutanım da. O iki çatlak resmen buraları dağıtmışlar. Acayip bir iş çıkarmışlar komutanım. Hakikaten ha, şuraya baksana. Bunlara anca Turgut'un dediği gibi Allah'ın zahp kurban denir yani. <laughs> Vallahi bravo çocuklara. Önce bir adamlarımızı bulalım, diyeceklerinizi onlara söylersiniz. Ama önce onları sağ salim bulalım. <laughs> Beyler, Emre ve Galip bulmadan durmak yok, devam ediyoruz. Şimdi düştüm eline. Meyletirsin beni, değil mi? Keşke senin arkadaş olmasaydım galip. Niye Bıçak bende diye mi? Tasıyor musun lan yoksa? Yok. Ondan değil. Ee? biz ne yapmalıydık biliyor musun Gari? İki kız bulmalıydık. Önlerinde diz çöküp evlenme teklif etmeliydik. Bir krediye girmeliydik ne bileyim. Sonra çoluk çocuk. Çocukların bitmek bilmez okulları filan. Sonra eve geldiğimizde mercimekli börek ve kuru fasulye yemeliydik. Fena durmuyor. Evet. Ama biz ne yapıyoruz? <laughs> Evde pizza kutularının arasında didişip duruyoruz galip. Haklısın galiba. Hiçbir şey misin? Yok Galip. Hı? Şu kız şiirini okusana. Hangi kız lan? Hani şu hep okuduğun... ...Niyar Hatsız'ın şiiri. Ha, kız şiiri. Bunu kardeşim. Pınar başına geldi. Bir elinde güğümü... ...çattı yay kaşlarını... ...görünce mü? ...bağlamıştı gönlümü... ...saçlarının düğümü... ...bilmiyorum bu örgü... ...acaba bir büyü mü? sordum. Nerededir bir yerin? Nedir senin değer? Yedi kral vurulmuş. Ne bu şeyle göster Hangisine varırsın? Bu yedi ünlü elin Şöyle dedi bakarak. Göklere derin derin. Kralların taçları beni bağlar büyüm, orduları açamaz gönlümdeki düğümü saraylara süremem dağlarda sürdüm bin canı değişmem şu öksüz türküm Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.